Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Sibel. Kanalıma, videoma hoş geldiniz.
Brotherhood, brotherhood.
Sibel Özekici kanalının köklü abonelerinin bir şeyi fark ettiğini düşünüyorum. Bildiniz mi? Normalde bir gün atıp bir gün atmadığım videolarımı artık her gün atacağım. Sevindiğinizi düşünüyorum. Lafın özü, artık her gün sizlerle birlikteyim. Lafı fazla uzatmadan o zaman videomuza geçelim. Bugünkü izleyeceğimiz video hem sizin hem benim çok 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 sevdiğim ve çok çok güldüğüm, hatta beyin spazmı yaşadığım videolardan oluşuyor. Yani Cartoon Box. Lafı çok uzattık. O zaman videomuza geçelim. İlk izleyeceğimiz animasyonun adı Zombi Düğün. Hadi bakalım. Damadın da tek ayağı yok. <gasps> Ablanın parmak gitti ya. <laughs> Hepsinin bir tarafı yenmiş. Neden? Çünkü zombi oldukları için. Aha, insan geldi. Pasta geldi. Başka türlüsünü bekleyemezdim zaten. Pasta mı yiyeceklerdi insan orada varken? Bu beni güldürmedi. <laughs> İkinci izleyeceğimiz animasyonun adı Suikastçı. Abimiz çıktı. Sen suikastçısın kesin. Bak bak, aha. Tabancasını çıkardı. Oha, lazerli bir şey. Çok korkunç değil mi? Kaç çabuk manyak. Hadi. Ne? Aslında cam silen abiyi mi öldürmeye çalışmış? Allah kahretmesin. <laughs> Çok iyiydi. Üçüncü izleyeceğimiz animasyonun adı Tırmanma Kazası. Abilerimiz dağa tırmanmaya çalışıyor. Abla da var orada bir tane. Abla, abla bir taşa bas. Allah Allah. Aman. Aman. Canlandı. Abi nasıl gülüyorsun ya? Nasıl gülebiliyor? Evet. Dördüncü izleyeceğimiz animasyonun adı Ofis Şakaları. Ha? Bilgisayar çalışmıyor mu? Ha? Ne oldu? Oo, aa! <laughs> Çok komikmiş lan, aynen ya. <laughs> Yazık. Abi hep kötü görüyorlar. <gasps> Bunlar nasıl kötü insanlar ya böyle? Ba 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 ba. Aa, ne oldu? Aa, bizim abi güzel ablayı aldı götürüyor. Ha?
Plastik bebek mi? Abi sen de anlamadın mı? Manyak mısın ya?
Tövbe estağfurullah ya.
Animasyonun adı ise yaşlı teyzeyi ziyaret etme. Abla hiç halinden mutlu değil de teyze çok mutlu gibi ya. Yazık ya. Ne olacak ki? Niye mutlu değilsin? Ha. <laughs> Teyze gitmesin diye uğraşıyor ya. Yazık. 2 dakika dursan ne olur be? Yaşlı kadını mutlu edeceksin ne güzel. Ne oldu? Ana uyudu teyze. Nasıl mutlu oldu? Ha, uyandı. <laughs> İnşallah gidemezsin hiç. <laughs> Tamam biraz abartıldı yani, tamam. Teyze öldü sanırım. Harbi öldü sanırım. Teyzeden ses soluk yok. Aha. Ya işte sevdiklerinizin değerini bilin. Çok anlamlı bir animasyondu bu gerçekten. Şimdiki izleyeceğimiz animasyonun adı ise Happy New Year. Mutlu yıllar. 20, 19, 18, yeni yılı bekliyoruz. 17, 16, şampanyalarımızı açıyoruz. Yani sen de ablam al mısın abinin gözünü çıkaracak. Aman aman. Allah Allah kaç. Yakaladı ha. Ecel işte. Böyle gelir. Bir yerden kurtulursun, bir yerden gelir. Şimdiki izleyeceğimiz animasyon adı ise Magic. Tavşan var, şapkamız var, bir de ineğimiz var. Abi ne yiyorsun? Canım çekti, acıktım. Muah. Hı, beğendin mi? Ye ye. Tavşan niye hiç hareket etmiyor? Evet. Keşke o sesleri duymasaydık ya. <laughs> Aa, tavşana bak. Niye? Azıcık yiyin hayvan ya. Abi geç kaldı. Heh. Aa, abiden çok tavşan acıdım ben şu an <laughs> gerçekten. Şimdiki izleyeceğimiz animasyonun adı ise Barbunya fasulyesi yemek. Hadi bakalım nasıl bir şeymiş. Barbunya fasulyesini çok severim bu arada. Barbunyayı. Evet. Yemeklerimizi koyuyoruz. Vah. Kötü mü? Abi güzel, beğendin. Zort zort zort.
Şimdiki izleyeceğimiz animasyonun adı ise Testere Hilesi. Hadi. Abimiz sihirbaz ve testereyi kesiyor. Testereyi kesmek ne demek ya? <laughs> Allah, harbi harbi mi? Ölmüş insanı kesmiş ya.
Manyak!
Ejderha avcısı. Hadi bakalım. Ha, prensesle asker. Merhaba, hoş geldiniz. Aa, ejderha geldi. Oo, kurtarıcı. Aa, şimdi öyle. Aa, yazık. Ne bu? İdamla alakalı bir şey. Neymiş? Aa, abiyi vuracaklar. Bu ne? Sana vursunlar. Umarım seni vurmuşlardır. Kimi vurdunuz? <laughs> Akıllılar işte. Akıllıların hali başka oluyor. Pandaları kaptılar. Cadıyla ilk buluşma. Cadıcığımız çok mutlu. <laughs> Neden cadıları hep böyle kötü çiziyoruz ya? Bak geldi. Ha, mutlu. Teyzem, ne yapıyorsun? Uuu, romantik bir ortam. Mumları yakalım. İlk buluşmada da adamı yıkamazsın ya. O ne? Aha. Allah, bizim cadı. Aşıksın sandık be.
Kırılmış boğazım.
Kalleş.
Tamam, başlıyoruz. Hadi bakalım. Abimiz yüzme olimpiyatçısı mısın? Huy. Aa, abi yanlış yere gelmişsin ya. <laughs> Yazık oldu. İçki avcılığı ve Kovboy Benny. Hadi bakalım Benny, göster kendini. Aranıyor. 5000 dolar ödülü var. Oh. Aa, buldum vallahi ha. Aferin ha sana. Aa, aynısı herhalde gerçekten. Vurma lan. He, aynısı ya gerçekten. Aa. Aa. Tren raylarına sıkışmış mı? Yaşlı dedemiz arabasıyla gidiyor. Evet. Aha, tren geliyor. Allah, kaç. Kaç kaç kaç. Kaldı orada. Teyze. Teyze hadi.
Aa, aa, normalde ona gelmeyecekmiş ya. Teyze. Teyzenin amacı belliymiş. Üstü. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Bugün çok sevdiğiniz ve çok komik olan, gülerken düşündüren Cartoon Box animasyonlarına baktık. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videoyu kapatırken kanalıma abone olmayı, videolarımı izleyip ve beğenmeyi, aynı zamanda bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın.